Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
İran İsrail'e misilleme yapacak mı? Dünya bu sorunun yanıtını gergin bir şekilde bekliyor. Peki İran'ın askeri kapasitesi ne? İran, Orta Doğu'nun en büyük ordularından birine sahip. En az 580 bin askeri var. 200 bin de yedekte askeri bulunuyor. Ordu ve devrim muhafızları ayrı ayrı kara, hava ve deniz birliklerine sahip. İran sınırlarının korunmasından devrim muhafızları sorumlu. Tüm bu kolların koordinasyonunu Genelkurmay Başkanı sağlıyor. Genelkurmay Başkanı stratejilerin belirlenmesinden de sorumlu. Devrim muhafızlarının bünyesinde Kudüs gücü de bulunuyor. Kudüs güçleri İran'ın direniş ekseni içerisinde yer alan grupların eğitiminde, silahlandırılmasında ve desteklenmesinde görev yapıyor. Bu gruplar arasında Lübnan'da Hizbullah örgütü, Irak'ta Şii milisler, Gazze'de Hamas ve İslami Cihat örgütleri ile Yemen'deki Husi milisler bulunuyor. Bu vekil güçlerin İran ordusunun içerisinde yer almasalar da olası bir saldırı anında İran'ı destekleyeceklerine dikkat çekiliyor. İran'ın bu vekil güçlere drone, balistik füze ve seyir füzesi temin ettiği biliniyor. Vekil güçler arasında İran'a en yakın olan ise Lübnan'daki Hizbullah. İran'da ordunun başkomutanı ise tüm önemli konularda son kararı veren dini lider Ayetullah Ali Hamenei. İran'ın on yıllardır askeri stratejisi caydırıcılık politikası üzerine kurulu. Özellikle uzun menzilli füzeler, drone ve hava savunma sistemlerine önem veriliyor. Ordunun hücum botlar ve küçük denizaltı filoları da bulunuyor. İran'ın petrol sevkiyatını aksatmak için Hürmüz Boğazı ve Basra Körfezi'ni kapatma tehdidi de bu filolarla hayata geçirilebileceği konuşuluyor. İran, Orta Doğu'da en fazla drone ve füzeye sahip ülkelerden bir tanesi. Seyir ve gemi savar füzelerinin yanı sıra balistik füzeleri de bulunuyor. İran, 2500 kilometre menzile sahip Secil füzelerinin saatte yaklaşık 17.000 kilometre hıza ulaşabileceğini iddia ediyor. Bu füzelerle İran'ın İsrail'i dahil Orta Doğu'da tüm hedefleri vurma kapasitesine sahip olduğunu dikkat çekiliyor. İran'ın envanterinde bulunan bir diğer füze ise yaklaşık 2000 kilometre menzile sahip Keybar. Hacı Kasım füzelerinin menzili ise 1400 kilometre. Bu füze adını Ocak 2020'de ABD saldırısında öldürülen İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani'den alıyor. İran 2023'te ise ilk hipersonik balistik füzesini ürettiğini duyurdu. Hipersonik füzeler sesten 5 kat daha hızlı hareket edebiliyor.
İran'ın füze programını Kuzey Kore ve Rusya'yı baz alarak oluşturduğu ve Çin'den de destek aldığı belirtiliyor. İran son yıllarda drone programına da ağırlık verdi. Yaklaşık 2500 kilometre menzili bulunan ve radara yakalanmamak için alçaktan uçan dronlar geliştirildi. Muhacir 10 isimli drone'un tanıtımı geçen yıl yapılmıştı. İran dronlarını ihraç ediyor. İran dronlarının Ukrayna'da Rusya tarafından kullanıldığı söyleniyor. İran dronlarının son olarak Sudan'daki çatışmalarda da kullanıldığı yönünde haberler çıkmıştı. İran'ın üsleri ve mühimmat depoları ise ülke genelinde yayılmış durumda. Bu üsler ve depolar hava savunma sistemleriyle korunuyor ve yer altında bulunuyor. Bu nedenle hava saldırılarıyla hedef alınması zor olduğuna dikkat çekiliyor. İran uluslararası yaptırımlar nedeniyle yüksek teknolojili silah ve mühimmatları ülke dışından temin edemiyor. 1980'lerde 8 yıl süren İran-Irak Savaşı sırasında çok az ülke İran'a silah satmayı kabul etmişti. 1989'da Ayetullah Ali Hamenei dini lider olunca devrim muhafızlarına silah endüstrisini geliştirmeyi ve iç üretime yönelmeleri talimatı vermişti. Bunun için kaynak da ayırmıştı. Savunma üretiminde öncelik verilmesiyle günümüzde İran füze ve dronları kendi üretir hale geldi. Donanma gemileri ve zırhlı araç yapımında ise istediği sonuçlara tam ulaşamadı. Filo üretimini geliştirmeye ve modernize etmeye çalışırken Kuzey Kore'den küçük denizaltılar satın aldı. İran'ın elinde yaklaşık 300 kilometre menzile sahip gemi savar füzeleri de bulunuyor. Halit Farz isimli bu füzeler 1 tondan fazla savaş başlığı taşıyabiliyorlar. Uzmanlar İran'ın en zayıf birimi ise hava kuvvetleri olduğunu söylüyor. Savaş uçaklarının büyük bölümü ülkeyi 1941-1979 yılları arasında yöneten Şah Rıza Pehlevi döneminden kalma yedek parçaları olmadığı için birçoğu artık kullanılamıyor. İran'ın tank ve zırhlı araçlarının da eski olduğuna dikkat çekiliyor. İran'ın elindeki savaş gemileri de sınırlı. Küresel askeri güç sıralamasına göre asker sayısı bakımından İran 14. İsrail ise 17. sırada yer alıyor. Stockholm Araştırmaları Barış Antlaşmaları Enstitüsü'nde verilenlere göre Orta Doğu'da en fazla askeri harcama yapan ülke Suudi Arabistan'dan sonra İsrail. İsrail'in askeri harcamaları 2023'te %24 artarak 27,5 milyar dolara çıktı. İran ise Orta Doğu'da silahlara en çok harcama yapan 4. ülke konumunda. İran'ın askeri harcamaları 2023'te 10 milyar doları aştı. Askeri harcamalarda devrim muhafızlarına ayrılan bölüm 2009-2023 yılları arasında %27'den %37'ye çıkartıldı.
Dünya İran'ın misilleme yapıp yapmayacağını merak ediyor. Merakla beklenen süreç öncesi yeni gelişmeler de yaşanıyor. Amerikan yönetimi konuya ilişkin yeni bir açıklama yaptı. Blinken, muhatapların olası misillemelerin mümkün olduğuna sınırlı kalması için İran'a ve Hizbullah'a baskı yapmalarını istedi. Axios internet sitesinin 3 kaynağa dayandırdığı habere göre Blinken, misillemenin hem İran'dan hem de Hizbullah'tan geleceğini söyledi. Ancak İran'ın 13 Nisan'da İsrail'e yaptığı saldırıların aksine nasıl bir yanıt vereceğini bilmediklerini belirtti. Tahran 13 Nisan'da ilk kez doğrudan İsrail topraklarına hedef almış, yaklaşık 350 füze ve drone kullanmıştı. Amerikan yönetimi İsrail'i olası misillemeye karşı korumak için Körfez'deki askeri varlığını arttırıyor. Blinken bunun sadece savunma amaçlı yapıldığının altını çizdi. Olası bir saldırıya hazırlık için Merkez Kuvvetler Komutanı General Michel Kurilla da İsrail'e gönderildi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da ordu ve istihbarat birimlerinin başkanlarıyla toplandı. Toplantıya Savunma Bakanı Yoav Gallant, Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi, Mossad Başkanı David Barnea ve Shin Bet Başkanı Ronen Bar katıldı. İsrail medyasına göre toplantıda İran'ın olası misillemesiyle ilgili senaryolar ele alındı. Seçenekler arasında önleyici saldırılar da var. Times of Israel'in haberine göre Tahran'ın saldırı başlatmak üzere olduğuna dair kesin bir istihbarat alınması halinde önleyici saldırı yapılması kararlaştırıldı. Önleyici saldırı İsrail'in kendi istihbarat bilgisine dayanması ve bu istihbaratın Amerikalılarınki ile örtüşmesi şartına bağlandı.